Selamünaleyküm arkadaşlar. Şan teknikleri üzerine bilgilerimi ben de size aktarmak istedim. İnşallah sizin için faydalı olur. Arkadaşlar, ilk önce egzersize başlamadan vücudumuzu tanımak gerekiyor. Tanıyalım o zaman vücudumuzu. Arkadaşlar, ufak göbek, göbek, diyafram, göğüs kafesi, boğaz, kafa, ense ve sırt. Nefes alırken ilk başta burnumuzdan nefes alalım arkadaşlar. Ağzımızdan değil. Bir de nefes alırken dikkat etmemiz gereken göğüse nefes almayalım. Diyafram nefes alalım. Ağzından aldığın nefes, tekniği bilmesen direkt göğüse gelir. Ama burundan aldığın nefes bütün vücuduna yayılır. Mimiklere, kaş üstü, kafa, bütün vücuduna yayılır burundan aldığın nefes. Bu tekniği kaptıktan sonra ağzından da nefes, nefes almayı öğreteceğiz tabii. Hem ağız hem burun. İlk başta bunu yapın ama. Bir eliniz göğsünüzde, bir eliniz göbeklerin üzerinde. Bu şekilde nefes alıyoruz. Anlaşılmıştır inşallah. <clears throat> Ve şimdi size egzersizleri göstermek isterim. Sol notasıyla üçlü yapacağız. Sol, la, si, la, sol diye. <clears throat> Ama sesli harfle yapacağız. Mi, mi, i, mi diye. Ya da ri, mi, ri. Şu dişlerin üzerine sesi yerleştiriyoruz. Mimik. Ri, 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 i, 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 Üçlüydü bu. Sonrası dörtlü olacak yani. Sol, la, si, do, si, la, sol. <clears throat> Ri, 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 hi, pardon. Ri, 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 ri.